Selamlar herkese. Nesne yönelimli programlamaya artık giriş yapıyoruz. Class'lardan bahsedeceğim. Class'ları ne kadar anlatırım bilmiyorum. Class'ları, subclass'ları anlatacağım ancak tamamını detaylı bir şekilde anlatmam çok uzun sürecektir. Emin değilim yine de ne kadar anlatacağımdan. Duruma göre bakacağız. Şimdi basit olarak class kullanımını, class içinde fonksiyon kullanımını anlatayım. İlk önce şu main fonksiyonumuzu da bir yazalım. Böyle hızlıca içine gireceği şeyleri de yazalım şöyle. Bir de kapanmaması için tabii ki bunu da yazdıktan sonra class tanımlaması yaparken de nasıl başka bir fonksiyon tanımlıyorsak class'ımızı da main fonksiyonun dışında tanımlamamız gerekiyor. Basitçe class örnek verelim. Bir dörtgen kareden gidelim mesela. Kare. İçerisine iki tane de fonksiyon tanımlarız, alan ve çevre diye. Class'ı bu şekilde tanımlıyoruz. Süslü parantez içerisinde noktalı virgül. Burası artık class'ın tanımlama bölümü oluyor. Class'ın gerçekleme bölümü ise, gerçekleştirme, oluşturma bölümü ise main içerisinde olacak. Burada bütün tanımlamaları, bütün algoritmayı yazıyoruz. Karenin neyi olur? Kenar uzunluğu olur. Bizim için yeterli. Int kenar diyelim. Tabii bunu public olarak belirlememiz lazım ki farklı yerlerde de kullanalım. Public 2 nokta dedikten sonra altında kalan bütün bölümler public olacaktır. Daha sonra private derseniz veya public dışında tanımlarsanız bu şekilde bunun altına gelen kısımda private olacaktır. Veya protected şeklinde tanımlayabilirsiniz. Bunların her birinin özelliği var. Public dediğiniz zaman her yerden erişilebilir oluyor. Private dediğiniz zaman sadece bu sınıfın içerisinde erişilebilir oluyor. Protected dediğinizde her yerden erişilebilir değil ancak bu sınıftan kalıttığınız diğer sınıflar içerisinden de erişilebilir oluyor. Yani private diğer sınıflarda, bu sınıftan türetilmiş diğer sınıflarda kullanılamaz ancak protected kullanılabilir oluyor. Biz yine şu an ciddi bir program yazmadığımız için daha rahat olması açısından public üzerinden ilerleyeceğiz. Kenara aldık. Şimdi bir fonksiyon tanımlamamız gerekiyor. Örneğin çevre fonksiyonu. Fonksiyon tanımlamalarını da önceki derste görmüştük zaten. Kenarı tanımladığımız için karenin kenarını direkt olarak sınıftan bir nesne olarak isteriz. Çevreyi de otomatik olarak yazarız. Çevre ne oluyor? Hemen return kullanalım. 4 yıldız kenar. Bir de alan belirleyelim. Int alan.
Alan ne oluyor? Return kenar yıldız kenar. Bunu da kapatalım. Bu şekilde tanımlamaları yaptık. Şöyle bir boşluklarını da açayım, daha rahat gözüksün. Kenarı aldık. Çevreyi tanımladık. Fonksiyon olarak tanımladık. Alanı tanımladık yine fonksiyon olarak. Şimdi bunların kullanımına geçelim. Kullanım için main'e geçmemiz gerekiyor. Sınıf dediğimiz olay aslında bir yapı. Yani bunu bir binanın tasarımı gibi düşünebilirsiniz. Burada tasarlamasını yaptık sadece. Gerçekleştirmek için bunu bir nesneye çevirmemiz lazım. Nasıl bir binanın resmini görüyorsunuz, o resim farklı bir şey. Nasıl olacağına karar veriyorsunuz. Ama binanın kullanımı farklı bir şey. Direkt olarak taştan böyle dokunuyorsunuz falan. O yüzden o nesneyi oluşturmamız gerekiyor. Kare, bunun adı da küçük kare olsun. Kare kare dediğimizde kare sınıfını kullanarak kare nesnesini oluşturmuş oluyoruz. Daha sonra bunu kullanırken buradaki isimle kullanacağız. Küçük isimle kullanacağız. Buraya kare değil de K1 de diyebilirsiniz. Bir sürü kare kullanacaksanız mesela K2, K3. Basit olsun diye ben kare dedim. Şimdi bizim karenin içinde ne var? Karenin içerisinde kullanabileceğimiz neler var? Kenar var, çevre var, alan var. Kenar bir değişken. Kenar değişkenini kullanmak için, daha doğrusu hepsini kullanmak için aynı şeyi yapacağız. Hepsini kullanmak için kare nokta koyuyoruz ve bu noktadan sonra içerisinde bulunan bütün birimleri kullanabiliyor oluruz. Tabii ki public olduğu sürece. Kare nokta kenar dediğimde burada bir integer nesnesini tanımladığım kesinleşiyor. Burası bir integer nesnesi. Buna bir değer atayalım. Bunu cin olarak da dışarıdan da alabiliriz tabii ki. Mesela ne olsun? 7 olsun. 7 dedim. Şimdi bu kenarı kullanarak fonksiyon tanımlamalarını yapmam gerekiyor. Kenar sayımız artık belli. Buna 7 değerini atadık. İlk başta yapacağımız işlem buydu. Şöyle biraz daha boşluk açayım, yukarı çıksın. Daha rahat gözüksün. Şimdi ise artık karenin içerisindeki fonksiyonları kullanmaya geçelim. Aynısını yazıyoruz. Hiçbir farkı yok. Burada nasıl bu şekilde tanımladık? Burada da bu şekilde tanımlanıyor. Veya burada nasıl böyle tanımladık? Noktadan sonra tanımlanan neyse onu koyuyoruz ve kullanmış oluyoruz. Tabi hepsinden önce neyimiz var? Yukarıda tanımlamalarımız var. Ve ilk başta yapacağımız kare sınıfını artık kare nesnesine çevirmek. Bu nesneye çevirmek. Bu nesne üzerinden kullanabiliriz. Dediğim gibi o plan üzerinden kullanamayız. Bu şekilde tanımlamaları yaptık ve buradan sonuç döndürmesini bekleyeceğiz. Bunu da görebilmemiz için hemen bir cout'la yazalım. Aralarında boşluk da olsun.
Boşlukları da oluşturduktan sonra daha rahat göreceğimizi tahmin ediyorum. Şimdi bir derleyelim bunu. 28'e 49 dedi. 7 kere 7 49, 7 kere 4 28. Doğru sonuçları alabildik. Tabi bunu dışarıdan da isteyebiliriz. Şu şekilde basitçe. Böyle yaptığımızda öncelikle bizden sayı girmemizi isteyecek. 15 diyeceğiz. 60'a 225 sonucunu verdi. Farklı bir şey, bir sayı daha deneyelim. Daha basit hesaplanabilen 10 olsun. 40'a 100 sonucunu verdi. Yani şu an class'ı kullanmış olduk. Bu ne işimize yarıyor? 2 saat bunlarla uğraşmış olmuyoruz. Yok tekrar tanımladık mı falan filan. Değil. Sadece şu kadarcık 4 satırlık kodla karenin hem çevresini hem alanını hesaplayabiliyoruz. Yani bunu main fonksiyonuna geldiğinizde okumanız çok rahat olacak. Eğer merak ediyorsanız zaten burada ne işlem yaptığı da açık açık belli. Kare, çevre, kare alan diyor. Böyle tanımlamaları gerekirse şu şekilde de yazabilirsiniz. Karenin çevresini hesapla. Mesela bu şekilde yoruma da çevirebilirsiniz ki okuması daha rahat olsun. Tabi burada dediğim gibi açık açık belli ama açık açık belli olmayan veya mesela adam kare çevre yazmamıştır da burada tanımlarken C diye tanımlamıştır. Atıyorum. Burada tanımlarken K1 diye tanımlamıştır. Burası şu şekilde görünür. K1.C şeklinde görünür. Ne olduğunu tam olarak anlamayabilirsiniz. O yüzden bu şekilde yorum düşmek daha kolay olacaktır ve ihtiyacı olan bölüme bu şekilde daha rahat ulaşır. Diyelim ki bundan onlarca var. Onlarca şekil, onlarca işte subclass'larda daha rahat olur tabii ki bunu anlatmak. Onlarca şekilden bahsediyoruz sonuçta. Buradan direkt nereye gideceğini bilir. Hı der, kare class'ı varmış işte. Şurayı düzelteyim mi? Burayı silelim. Kare class'ı varmış işte, onun alanına ulaşmış. Hemen kare class'ını arar. Bu class'ları ayrı bir dosya olarak da yazabilirsiniz. Hatta genelde öyle yapılır zaten. Class'ın olduğu dosyayı bulursunuz. İşte kare class'ının olduğu dosyayı buldum. Ya da şekillerin olduğu dosyanın içerisinde kare class'ını buldum. Buradan baktım alan, mesela yanlış hesaplanmış olsun atıyorum. Farklı bir formül olsun. Bir eksi kenar yıldız kenarmış. Onu düzeltmek istiyorlar. Kenar yıldız kenar yapıyorlar. Tabii çok basit örnekler veriyorum ancak bu şekilde class'lar nesne yönelimli programlamada önemli bir yer tutuyor. Bir sonraki dersimizde de subclass'ları anlatacağım. Görüşmek üzere.